Evet arkadaşlar, 13. sorumuzla devam ediyoruz. 13. sorumuzda A çarpı B 64, A çarpı C 80. Yukarıda verilen A, B ve C birer doğal sayıdır. Buna göre A artı B artı C değeri en az kaçtır demiş bize. Bakın burada önemli olan nokta en az olma durumu. Şimdi en az olma durumu varsa bunların iki çarpım durumunda da A'nın ortak olduğunu gördüğümüz için bizim yapmamız gereken A değerini en büyük olarak almaktır. Çünkü A değerini en büyük olarak alırsak B ve C değerlerinin ikisi birden en küçük halini alacak. A'yı en küçük alsaydık, yani soruda bize en az değil en fazla deseydi A değerini 1 alırdık. B 64 olurdu, C de 80 olurdu. Toplamlarında en büyük değeri bulmuş olurduk. Ama en az dediği için A değerini en küçük olarak bulmak zorundayız. İkisinin de 64'ün ve 80'in de çarpanı olduğu için A değeri en büyük ortak bölen olarak 64 ve 80'in en büyük ortak bölenini bulmamız gerekecektir. Burada hemen 64 ve 80 sayılarını yazıyorum. Yanlarına çizgiyi atıyorum ve en küçük asal sayı olan 2 ile bölmeye başlıyorum. 2'ye böldüğümde her ikisi de bölünecek. 32'ye 40 olacak. Her ikisini de böldüğü için yıldızımızı attık. 2'ye böldük. 16 ve 20 olacaktır. Yıldızımızı attık. 2'ye böldüğünde 8 ve 10 olacaktır. Yine yıldızımızı atıyoruz. 2'ye böldüğümüzde 4 ve 5 olacaktır. Yine yıldızımızı attık. 2'ye böldük. 2 ve 5 oldu. 2'ye böldük. 1'e 5 oldu. 5'e böldüğümüzde ise 1 oldu ve işlemimiz tamamlanmış oldu. Buradan hemen yazına yazıyorum. EBOB 64 ve 80. İşaretlediğim sayıları çarpacağım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. Demek ki 64 ve 80 sayılarının en büyük ortak böleni 16 olarak karşımıza çıkmış oldu. Burada bu yüzden A değerini 16 olarak vereceğim. A değeri 16 olursa 16 ile kaçı çarptığımda 64 olur? Tabii ki de 4 olacaktır ve buradan B değerinin 4 olduğunu görmüş olduk. 16 ile C değerini çarptığımız 80 olmuş. 16'yı kaçla çarparsam 80 olur? Tabii ki de 5 ile. Bu yüzden C değerim de 5 olarak karşıma çıkmış oldu. Benden istediği A artı B artı C'nin en az kaç olabileceğiydi. En az olabileceği değer için bu sayıları bulmuş oldum. A artı B artı C için 16 artı 4 artı 5 diyorum. 16 ile 4'ü topladığımda 20 olacaktır. 20 ile 5'i topladığımda 25 olacaktır. Cevabımız bu yüzden A şıkkı 25 olarak karşımıza çıkmış.